Hı.
Yeah.
Şimdi alfabeyi yapacağız. Ee, Lehçe dili. Lehçe dilinde ilk önce A harfi geliyor. Sonra evet B.
Hmm. B gibi, B gibi, hmm.
Evet, sonra C geliyor.
B, C, C.
Çünkü elimizdeki oyun Lehçe diline göre.
A,
Evet, ondan sonra da o gelecek. Evet, önce C'yi koy, normal bizim bildiğimiz C'yi. Sonra bu. Sonra D, E, F.
D,
Onları da koy.
E, A, A,
Buraya koy. Sonra G,
K,
H, I,
A, C,
E, C, Hı.
T,
K.
K,
Tamam.
E,
K'den sonra L,
L,
N, O, P.
A.
Tamam.
Böyle anneciğim.
P, sonra R,
R,
S, S anneciğim.
S. Ama bu nereye gidecek?
Anneciğim
H, I, J, K, M, N, O, M, M.
L. Hı.
Bu mu?
Evet doğru. M, N sonra. M'den sonra N. N.
Ben
Hı. O, P, R. Güzel. Sonra F. Evet, S, T, U, W. Aa, yalnız S'den sonra şöyle bir harf daha var anneciğim.
A,
Buraya koymamız gerekiyor onu. Evet. Şöyle ama alt alta olsun. Böyle düzgün olsun. Hı. Evet.
O.
Şimdi Lehçe alfabesine L'den sonra bu harf geliyor. Sonra bunu koyalım. Hı, buraya N'yi koy. Hı, tamam, şimdi oldu. Şimdi nerede kaldık en son? W dedik. Ha, şöyle T'den sonra U, sonra W.
Tamam.
Evet ve sonra o harfler var Lehçe'de. Şimdi bunların eşleştirmelerini yapacağız. Evet. Şimdi A'yı al alacağız.
Birlikte.
Tamam, birlikte yapacağız.
Buraya otur.
Ve renklerine göre.
Wow, çok güzel. This one. It's the red one.
Evet.
For snowman.
Good snowman. And C for the, you can't even know that. It's the X.
Hmm.
Sorry, Mommy, but then candy.
Tamam. C is for candy. Evet, onu alıyorum.
This one.
Hmm, evet.
D for the horse. Horse. Um, maybe it's the wrong one. Oh, because here is yellow and, and here is green. That's not the right one.
Hmm.
Oh, the other. D, house. House. D for the house. A. E, soup. I don't know soup. I don't know this. Soup. Book.
Önemli olan renkleri ve puzzle'ı birleştirebilmek.
Evet.
Bak, renkler birbirine uyumlu olmalı ve buradaki şekil e, birleşebilmeli.
Ma.
Evet. Doğru renk.
This is having fun. Heli helicopter.
Hı hı.
E for the eagle.
Iglo. Hı hı.
Huh? It didn't work. Work.
Hmm, biraz boşluklu oldu. Demek ki o değil.
Hmm. It is.
Aa, evet oldu.
I didn't know.
Eşleşti. K harfiyle.
Tomorrow. My name.
Ha, kaktüs. Kaktüs. Normalde İngilizce'de C ile kaktüs yazılır. Bu Türkçedeki gibi K harfiyle kaktüs.
Oh, kite. It's for kite.
Hmm, evet oldu.
It's like a maid. Maybe just this one.
Evet, renkleri uyuyor.
Butterfly.
Harfindeyiz.
I like pink ones. Or this one? No. Oh, that one.
Evet, rengarenk, çok güzel. Rainbow gibi.
It's like rainbow. Wow. It's amazing.
Evet. P harfinden devam.
Pet. It's like umbrella.
Evet, o da oldu.
How do you spell it? R? Bicycle. Bicycle. Plane.
Hı hı.
And again, I think it was somewhere in this one. Very, really good. Tractor.
Evet.
Awesome.
Evet, onun eşi kaybolmuş.
Evet.
Evet, W'yu da bulduk.
Oh. You have no X.
De X harfi yok sanırım. O yüzden Z ile devam edelim.
Okay.
Hı hı. Hı hı, çok güzel oldu. Ve son olarak evet. Şimdi Kevin abi sana şunu soracağım. Hangi harfler Türk alf Türkçe'de yok? Hangi harfler Türkçe'de yok? Mesela bu harf Türkçe'de yok. Bu harf de yok. Bunlar Lehçe'de var. Farklı. Bu da Lehçe'de var. Bu da Lehçe'de var ama bunlar bu da mesela şu harf de farklı.
Bunlar gerçekten de yok. Bun
Lehçe'de var ama Türkçe'de yok. Evet. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay. Haydi.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.